Selamlar arkadaşlar, ben Lautar. Town of Salem 2'de kaldığımız yerden yeni bir video ile beraberiz. Bakalım bakalım rolümüz ne olacak. Scrolllar işe yarayacak mı? Yine yaramadı. Scrolllar çok nadir işe yarıyor arkadaşlar. Enchantress, hadi bakalım. Bakalım takımımızda ne var? Poisoner ve Illusionist var. Illusionist. 1, 2, 4, 5, 7, 8, 9, 10 ve Poisoner'ımız ayrıldı. Mükemmel. 11, 13, 14, 15. Şu arkadaşı bir reportlayalım. Poisoner'ı enchantlayamıyorum mu? Tüh, üzdü. Ölürsem diye şöyle bir dursun. Kimseyi öldüremiyoruz bugün. Uuu, 10 jail'lenmiş. Jailor oyun arkadaşlar. Değil mi? Şu arkadaşı bir... Lan. Reportlayalım. Left, day one. Bak solo oynuyorsanız çıkın anlarım ama köy ya da covensanız çıkmayın arkadaşlar. Başkasının oyununu da etkiliyorsunuz. Atıyorum solo Juggernaut geldi, ne bileyim Jester Exe geldi, sevmiyorsun, eyvallah. <clears throat> İkiyi bir kaldıralım.
Şimdi 7 Sheriff claimliyor. 14 Ino diyor. 14 Ino diyor. Bu fake zaten. Aynen öyle. Seni bir asalım. Ben de onu enchantlamaya gitmiştim. O yüzden biliyorum. <clears throat> 11 numara inoladı bunu. 11 jailor mı acaba? Dur bakalım. Bizim acilen jailer'ı bulmamız lazım arkadaşlar. Executioner'mış. Aga be. <clears throat> Kimi öldürsek? <clears throat> 11'e mi gitsem ya? Şöyle yapalım. 11 umarım jailer'dır ya. Çünkü inoladı ya orada. Orada bir acaba dedim. Uuu, seri katil de gelmiş. Uuu, prosecutor'muş. Okey, okey. 9'u ino bulmuş. 14 jail'lenmiş. 10 kimseyi ziyaret etmedi diyorsun. 9 tracker galiba. <clears throat> Isn't SK Rampage?
Kaldıralım biri. Ortalığı da karıştırıyorum boş boş yalandan laflarla. Oh. Okay, thanks. <clears throat> 2 kill'den sonra. Okay, makes sense now. 5 numara TP claimliyor arkadaşlar. 4 numara TP claimliyor arkadaşlar. 9'a oy veririm. Bizden değil nasıl olsa. Umarım 12'nin claim'i hazırdır. <clears throat> Aslında iki kişiyiz ya. Risk alıp Admirer mı claimlese? Benim lover'ım gibi takılsa. Evet, neden bunu kaldırdık? Lookout'muş bu. 10 numara Town Killing claimliyor. Because I found to didn't visit 10. Day 2. 15 de Town Protective claimledi. Kimi öldürsek ya? 8 TS claimlemiş arkadaşlar. Hadi bir öldürelim ya. Oo. SK'yi bulduk arkadaşlar.
SK'yi bulduk arkadaşlar. Vigilante Retri'yi öldürmüş. Mükemmel. Sen benim illüzyonistimi mi öldürdün ha? Ha bir numara. Bir seri katil arkadaşlar. 8 ölmüş. Bu arada 8 <laughs> sadece TS yazdı. Yani Vigilante'yi anlayabiliyorum az buçuk ya. 15 ayrılmış. 11 ölmüştü zaten. Oo, Arso'ymuş. Jailor yok etmiş. Sanırım köyde şu an kalan tek kötü benim. Ve benim kazanmam çok zor. Birin seri katil olduğunu biliyorum. Tek kötü derken ben ve seri katil. Sadece ikimiz kaldık gibi. Bakalım. Vigilante direkt köylü öldürdüğü için yok oldu. Sanırım Vigilante de 10 numara olsa gerek. Evet tek 14 kaldı. Jailor 14 olmalı. Oo, Monarch var. Hayda. One claim. <clears throat> Aslında seri katilin asılmasını istemiyordum bugün. Ama yakalandı, yapacak bir şey yok. Seri katil de gece başka birini öldürse iyi olurdu. Ben şu an yapmam gereken tek şeyi yapacağım arkadaşlar. Bakalım. Ufak bir plan var kafamda. Köyde sihir var mı ki? Giltiliyoruz direkt.
<clears throat> 14 sen o kadar belli ki jailor oldun. Okey, okey. Hayda. Hayda. Egzemiymiş. Ve benim aldı. <laughs> Ya inanılmaz ya. Aklımdaki plan şuydu arkadaşlar. 14 numara Jailer'ı öldürüp enchantlayacaktım. Jester yapacaktım onu ve kendim, ben aslında klerik değilim, ben Jailer'ım diye köylüleri kandıracaktım. Mükemmel bir planım vardı. Ama inanılmaz. Abi inanılmaz ya. Bütün planım boşa gitti ya. Oyun niye bitmedi peki? Bakalım kalan Evil kimmiş? Abi çok güzel planım vardı ya. Kazanırdım biliyor musunuz? Jailor olarak kendimi gösterecektim. Şu an yine köy kazanacak çünkü jailor kaldı, monarch kaldı. 14'ün jailor olduğuna o kadar eminim ki. Jailer'ı öldürecektim ve Jester olarak forge'layacaktım. Ertesi sabah da ben sizin Jailer'ınızım dediğim an ah ah ah. Aa, bu arada 14 Monarch'mış. Okey okey. 4 numara Arso mu acaba ya? Çok eğlenceli oyun olmadı mı ya? Ya kazanamayacağımız zaten belliydi birazcık. Çünkü maalesef Poisoner'ımızın direkt ayrılması. Enchanter, Illusionist de hani Coven'ın en güçsüz rolleri herhalde kalanlar içinde. Çok öyle aman aman gücümüz yok. 7 numara ya. 7 numara var ya. Egzeler bu oyunu var ya böyle mahvediyor ya. Ama eğlendim ya. İyi ki mahvetmiş.
Evet, 4'ü de asıyorlar. 5 jailer'mış zaten. Benim planda zaten Jort'muş. Ama denemeye değerdi. Monarch'ım derdim. Ya duruma göre şey yapardık, hani o kişinin yerine geçerdik. Eğlenceli bir oyundu arkadaşlar. Kesinlikle eğlenceli bir oyundu. Ya enchantlardık. Hemen jailer'ım demezdim. Duruma göre şey yapardım. Ne oluyor ya? Bir şey diyeceğim. Bu adam jailer değil mi? Değil. 5 numara jailer. Tamam, beynim yandı. 14 Monarch 5'i Knight'ladı ve bu adam herhangi bir Neutral Evil. Bakalım hangisi? Arso mu, Soul Collector mı, Baker mı, Death mi? Death. Demek ki bugünün başında Death şeyi geldi, ben görmedim. Zevkli maç oldu arkadaşlar. Kesinlikle eğlendim. Kazanamamış olabiliriz ama kazanmak güzel bir şey ama eğlenmek çok daha önemli bu oyunda ve çok eğlenceli bir maç oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.